Dosya istihbarat şubeden bize bu sabah geldi baba.
Ha, önemli olmalı. Soluğu burada aldığına göre.
Önemli Rıza baba. Özel harekattan emekli bir başkomiser. Terör örgütünün eline geçmiş.
Kaçırılmış yani ha?
Maalesef.
Asım Andaç. Emekli olmak için biraz genç değil mi?
Malulen emekli olmuş. Bir sokak çatışmasında ağır yaralanınca görevi bırakmak zorunda kalmış. Zamanında o bölgenin efsane polislerinden biriymiş.
Akıllarınca intikam alıyorlar. Peki kaçıranların kimlikleri belli mi?
Maalesef baba. İstihbarat şube ve TEM birlikte çalışıyor. Tek bildikleri Asım'ın İstanbul'da tutulduğu.
Peki biz bu işin neresindeyiz Engin?
Henüz hiçbir yerinde değiliz. Gerekirse desteğe çağıracaklar. Yani meseleyi bilmemiz için dosyayı yollamışlar. Yani şimdilik beklemedeyiz.
Bu teşkilat hiçbir evladını çakallara yem etmedi. Bundan sonra da etmez. İlgili birimler yardım isterse hiç düşünmeden kabul et. Tamam. Silah arkadaşımız için ne gerekiyorsa yaparız.